Büyük buluşmaya geldik. Evinin eski arkadaşlarından Köfte ve Zeynep'in parktaki eğlenceli oyunlarını çekiyoruz sizlerle. Mutlaka ama mutlaka izlemeniz gereken bu videoda çok eğlenceli olaylar var. Herkes çok heyecanlı. Bu sarı ve kırmızı demirler arasında Zeynep ne yapıyorsun diye sorduğumuzda Zeynep bize böyle bir bakış atıp diğer demire ulaşmaya çalışıyor. Bu arada arkadaşlar Köfte burada, meşhur köftemiz. Köfte size mesaj gönderdi. Ağlıyor. Evin nasılsın? Evin bana döner misin? Hadi bir anlat bakalım neler oluyor.
Evet işte arkadaşlarım.
Daha daha neler varmış?
Daha da.
Biz ziyarete geldik Köfte'nin yanına. Taha'cığım ayağın evinin kafasına değebilir.
Ne?
Bu Köfte kaç yaşında?
3. 3.
Köfte 1 yaşında.
3.
Konuşmayı biliyor musun Köfte sen? <laughs> Neler biliyorsun?
Bir. Köfte bak. Bir.
Köfte bu kaç?
Bir. Bir.
Bu?
Ve bir. Bir. Bir.
Bu? Evet arkadaşlar, biz Köfte ile Evin'in oyun, parktaki oyununu onları baş başa bırakalım birlikte. Biz kendi işimize bakalım diyoruz. Çünkü kafası değebilir evin, dikkat et. Değerli arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Taha, var mı bir diyeceğin? Demirden uçağa binip uçmanıza devam edin siz.
Geldi benim yerime. Abi böyle yalancıktan çekmiş diye. Ama gerçekçi.
Köfte. Bak, çekmiyorum ki, oyun oynuyorum ben.
Böyle.
Köfte. Gel be, sana bir şey göstereceğim. Gel. Bak ne yapıyor Esma?
Ya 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 ya.
Ne oynuyor?